Herkese merhaba. Bugün sizinle felsefe tarihi hakkında biraz konuşacağız. Felsefe tarihi gerçekten önemlidir. Çünkü felsefe tarihini öğrenmeden felsefe kavramına bakabilmek pek mümkün değildir. Felsefe tarihini öğrenerek ancak felsefi kavramları yaratabilmekteyiz. Milattan önce altıncı yüzyılda yerküre üzerinde bir yerlerde tarihin akışını baştan aşağı değiştirecek önemli bir takım gelişmeler olmuş. Böyle anlatıyorum çünkü gerçekten masal gibi geliyor insanlara. Akdeniz'in doğusu, kuzeyi ve güneyi ile Hindistan ve Çin'de kendilerine bilge ya da düşünür adı verilen bir takım adamlar yerleşik inançları, toplumlarının efsanelerini sorgulamaya başlamışlar. Tabi bu sorgulama süreci daha soyut, daha derinlikli, tahrik edici, cevapları da her yönden daha iddialı sonuçlar doğurmuş. Dolayısıyla bilgelik peşinde koşan, hakikat arayışı içinde olan bu insanlar yaygın inanışları değiştirmeye çabalamış, aynı anda dünyanın pek çok yerinde görünen bu bilgelerin yaşadığı dönemden önceki tarihsel çağ hakkında da entelektüel açıdan pek fazla bir şey bilmesek de şu anki dönemde onları değiştirebileceklerine inandıkları için aslında kültür şokunu da bir nebze yaratabilmişler denilebilir. Bu bilgelerden bir kısmı kendini Doğu Akdeniz'de, Yunanistan ve Türkiye'de gösterdi. Kendilerine güvenen bu akıllı ve meraklı insanlar tanrıların ve tanrıçaların kaprislerine dayalı geleneksel izahları şüpheyle karşılayıp sorguya çekmeye başladılar. Tabi bu sorguya çekme dönemi nihai kökenleri ve doğayla ilgili en temel soruları formüle ederken doğallıkla gökyüzüyle ve yeryüzü arasındaki cinsel birleşmeyle ilgili öyküleri de reddetmiş oldular. Çünkü artık ortalama insanın şeylerin varlık tarzıyla ilgili yaygın görüşlerine meydan okuyup hakiki gerçeklik ile görünüş arasında bir ayrım yapmaya başlamışlardı. Yunan mucizesi olarak adlandırılan, çok teknik anlamıyla olmasa bile biraz daha genel bir anlam içinde felsefenin dünyaya çeşitli yerlerde yaklaşık olarak aynı zaman dilimi içinde birçok kez geldiği söylenebilir. Fakat bildiklerimiz bunlardır. Dünya üzerinde felsefesiz, en alt düzeyde dahi olsa hikmetten yoksun bir kültür olamayacağı için ya Amerika'daki İnka, Maya ve Aztek uygarlıkları, Avustralya'daki aborjinler için ne demeliyiz? Sanki dünya bu parlak ışıklardan biri ya da diğerleri yanıncaya kadar baştan sona derin bir karanlık içindeymiş gibi yazılı gelenekleri olmadığı için hikmetleriyle ilgili olarak hiçbir bilgi sahibi olamadığımız bu diğerlerini yok sayarak söz konusu doğum merkezlerinden birini öne çıkarıp kutsamak kadar hatalı bir tutum olmaz. Bir halkın kendi kültürünü barbarlar tarafından kuşatılmış bir uygarlık yıldızı olarak övme tavrı bir diktatörlük getirmektedir ve bu konuda çok dikkatli olmak gerekir. Gerçekten de Yunanlılar Perslerden barbar diye söz ederken Persler de onlara benzer ifadelerle karşılık vermişti.
Yahudiler kendilerinden olmayan herkesi günahkar diye adederken sonradan kendileri de onların Yahudi kimliklerini tanımayan Hristiyan tarafından reddedildiler. Yani insanlar aslında birbirlerini sürekli reddettiler. Çinli filozofların başta bugün dünyanın en özel ve en karmaşık toplumlarından birini meydana getiren Japonlar olmak üzere kendilerini çevreleyen hemen bütün kabileleri barbarlar diye nitelendirdikleri dönemlerden sonra yüzyıllar boyunca Romalılar kuzeyden gelenlere de barbar dedi. Aslında Avrupalılar Türklere de barbar demiş oldu. Yani dolayısıyla bir kültürün barbarları en az o kültür kadar verimli bir düşünce kaynağı olup zengin bir uygarlık meydana getirmiş oldular. Aslında ilk çağ felsefesi de tırnak içinde bu barbarlar tarafından oluştu. Çünkü barbar dediğimiz kesim bizden olmayan kesim anlamına geliyordu ve bizden olmayan çok fazla insan vardı. Ötekileştirme kavramı gerçekten birçok şeyin var edilmesine sebep oldu denilebilir. Peki gerçekten nihai gerçeklik nedir? Onlara göre ancak bir takım temel ilkeler yoluyla kavranabilmekteydi ve insanın kaderi işte bu ilkeler sayesinde anlaşılır hale getirilip hayatı bu terimlerle değerlendirilebilirdi. Her uygarlık aslında kendisini nihai gerçekliğe sürüklemek istedi fakat Yunan felsefesini doğulu gelenekler karşısında öne çıkartan başka özellikler de vardı. Grek felsefesi sadece tarihsel bir ilginin konusu olmak bakımından değil, sonraki Batı felsefesine olduğu kadar İslam felsefesine de etki ettiği için oldukça önemli bir felsefe olarak günümüzde hala tartışılan bir dönem olmuştur. Evet, şimdi birinci bölüme geçtik arkadaşlar. Tam olarak uygarlıkları işlemesek de biraz size hata payı da bırakarak aynı zamanda bir takım kavramları öğretmeye ve göstermeye çalıştım. Şimdi birinci bölümdeyiz. Birinci bölümümüz doğa felsefesi. Antik felsefenin doğa felsefesi olarak sınıflanan bu ilk döneminde felsefe doğa ya da varlık felsefesi olarak belirmiştir. Başka bir deyişle felsefe ilk filozofların görüşlerinde bir varlık felsefesi, varlık üzerine bir soruşturma olarak ortaya çıkmıştır. Yani aslında ilk doğa filozofları her şeyden önce bir görünüş, gerçeklik ayrımı yapmış ve görünüşlerin ya da fenomenlerin gerisinde keyfilik ya da gelişi güzellik değil, temel ve düzenli bir yapının var olduğuna inanmışlardı. Bir diğer önemli kavrama geçmek gerekirse Thales ve Thales'ten sonraki diğer önemli filozofları işleyeceğiz. Ondan önce şöyle başlayalım. İonya Okulu. İonya veya Miletos Okulu felsefenin ilk okulu olarak ortaya çıkarken Batı Anadolu kıyılarındaki İonya'da Antik Yunan felsefesinin ilk merkezi olarak seçkinleşir. Thales'i anlatmak gerekirse düşünce tarihinin ilk filozofu olduğu kabul edilen kişi Thales'tir. Yedi bilge arasında adı geçen Thales'in milattan önce altıncı yüzyılın ilk yarısında yaşamış olduğu sanılmaktadır.
Thales, bilim ve felsefe arasında hiçbir ayrımın olmadığı bir çağda felsefi görüşleriyle olduğu kadar bilimsel çalışmalarıyla da seçkinleşmiştir. Onun bilimsel çalışmaları arasında her şeyden önce kendisine Yunan dünyasında abartılı bir ün kazandıran güneş tutulmasıyla ilgili doğru tahmini dolayısıyla astronomi çalışmaları gelir. Thales yıl içindeki mevsimleri bulmuş, yılı üç yüz altmış beş güne bölmüştür. Denizcilere kuzey yönünü tayin etmek için en güvenilir rehber olarak küçük ayıyı izlemelerini tavsiye etmiştir. Bilimsel çalışmalarıyla kendisini gösterdiği başka bir alanda matematiktir. Onun matematik alanındaki bilgisinin astronomi bilgisinden daha derin olduğu kabul edilir. Bir kere o her şeyden önce geometriyi Mısır'dan Yunanistan'a getirmiştir. Denizdeki gemilerin aralarındaki mesafeden başka piramitlerin yüksekliğini de insanın gölgesinin uzunluğu kendi boyu kadar olduğu zamanı bekleyerek ölçmüştür. Fakat Thales bununla yetinmeyip geometriyi ampirik ya da maddi bir temelden kurtararak bütünüyle soyut ve teorik bir temelde oturtmuştur. Thales arkeyi su olarak seçmiştir. Onu arke olarak suyu seçmeye götüren nedenlerinin bir kısmı mistiktir, bir kısmı rasyoneldir. Bu mistik olan kısımlar Doğu mitolojisinde işgal etmiş olduğu istisnai konum ve onu suyun var olan her şeyin ilk nedeni olduğunu öne sürmeye sevk etmiş olabilir diye bir soyut düşünce ortaya koymuşlar. Rasyonel neden olarak şuna gelince her şeyden önce su, hayat arasındaki karşılaştırmayı yapmış ve su olmazsa hayat olmaz diyerek bir bağlantı kurmuş. Thales'in Akdeniz'i aşarak Mısır'a yapmış olduğu seyahatlerde ona suyun insan yaşamı üzerindeki önemini ve değerini göstermiş olabilir diye bir fikir ortaya koymuşlar. Anaksimandros hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. İonya Okulu'nun ikinci düşünürü, Thales'ten daha genç biri ve Thales'in öğrencisi. Anaksimandros da bilimsel faaliyetle felsefi düşünce iç içe geçmiş durumdadır. Dolayısıyla onda da felsefi görüşlerinden bağımsız olarak önemi azımsanmayacak olan bir bilim faaliyetiyle karşılaşıyoruz. Tabii bu çalışmalar arasında şöyle de bir durum var. Pratik bir mahiyet arz ediyor bunlar. Bu bağlamda da onun Karadeniz'e açılan denizciler için bir harita yapmış olduğu anlatılır. Dünyanın bir levha üzerine resmini yapmaya kalkışmış. Daha teorik bir nitelik taşıyan etkinlikler arasındaysa onun astronomi alanındaki çalışmalarıyla kozmolojisi ve evrim teorisi de bulunur. Anaksimandros, zamanı düz bir taban üzerine yerleştirilen dik bir çubuğun günün çeşitli saatlerinde meydana getirdiği gölgelerin yerlerine ve uzunluklarına bakılarak belirleyen aygıt olarak güneş saatini bulmuş arkadaşlar. Aslında Mezopotamya'dan Yunan dünyasına getirmiş olduğu bazı düşünceler var.
Ve dünyanın su üzerinde yüzen düz bir tepsi olduğunu öne süren Thales'in evren anlayışını bir şekilde aştığı da kabul ediliyor. Çünkü Thales'in görüşünde tepsi ve tepsinin üzerinde yüzdüğü su kütlesinin neyin taşıdığı sorusu, akşam batıdan batan güneşin ertesi sabah yeniden doğudan nasıl doğduğu sorusuna tatmin edici bir yanıt getirmenin güçlükleri karşısında Anaksimandros dünyanın bir tepsi değil, genişliği yüksekliğinin üç katı olan bir silindir şeklinde olduğu düşüncesine ulaşmıştır. Güneş batıdan battıktan sonra ertesi gün tekrar doğudan doğar ve çok daha önemlisi dünya evrenin tam merkezinde ve boşlukta dayanıksız olarak durmaktadır demiştir. Sonsuz sayıda evren olduğunu öne süren Anaksimandros da sonsuz sayıdaki evren görüşü sonsuz miktarda maddeyi gerektirir demiştir. Son olarak da Anaksimandros söz konusu özellikleri taşıyan ilk maddesine hiçbir duysal maddeyle özdeş olmayan belirsiz bir varlık, soyut bir ilke anlamında apeiron adını verir. O var olan her şeyin nicelikçe, sınırsız ya da sonsuz, nitelikçe belirsiz, ezeli ebedi, ilahi ve ölümsüz, ilk ilkesi ya da nedeni olan apeiron'dan bitimsiz bir varlığa geliş süreci içinde önce karşıtların sonra da tüm diğer varlıkların doğduğunu öne sürer. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar işleyelim. Thales ve Anaksimandros işledik. İlk çağ nedir? İlk çağın kavramları nelerdir? Bunları gördük. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.